Herkese merhabalar arkadaşlar. Biz denizden geldik. Ve size denizde bulduğum taşları göstereceğim. Bunun videosunu çektim ama birkaç tane daha taş buldum. Bakın şu kocaman taşı buldum. Annem bile çok sevdi o taşı. Anneme gösterdim ve dedi ki o çok güzelmiş dedi. Bakın böyle bir taş buldum. Yani taş değil, deniz kabuğu ama bayağı güzel. Yıkadım hepsini bu arada. Buraları böyle neden bilmiyorum. Neyse. Gerçek deniz kabuğu bu olabilir arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi hemen gösteriyorum size. Değil mi? Gerçek deniz kabuğu buldum. Oha. Bakar mısınız? Çok güzel. Ay düştü. Şimdi sıradakine geçelim. Böyle bir pembe deniz kabuğu gibi böyle bir taş mı deniz kabuğu mu derseniz öyle bir şey. Midye kabuğuna benziyor biraz. Bunu da videoda gördüm. Attım, dedim ki kırılmış. Ama kıyamadım. İçimden bir ses, o taş çok üzüldü. Ben de bence geri al dedi. Ben de kıyamadım, aldım. Bu da çok güzel bir taş. Büyük ihtimal bu da böyleydi ama kırılmış. Bakın benzemiyor mu uçları, şu kısımları benziyor gibi. Neyse. Evet, devam ediyorum. Böyle bir şey buldum. Bunu bir denizde de bulmuştum. Bu canlı herhalde. Çünkü bir kere denizde bulduğumda ayaklarını çıkarmıştı. Böyle yengeç gibiydi. Çok korktum, atmıştım o zaman. Böyle bir deniz kabuğu. Ben bunu bir önceki denize gittiğimde de bugün gittiğimiz denize gitmiştim. Ve bunu bulmuştum. Tıpatıp aynısıydı. Bunu buldum ve elimden düştü, kaybettim, bulamadım. Bu yüzden çok üzülmüştüm ama bugün gittiğimizde de tekrar karşıma çıktı bu taş. Çok şaşırdım. Bu benim aldığım taş demiştim. Böyle bir deniz kabuğu. Hep deniz kabuğu toplamışım. Böyle bir deniz kabuğu arkadaşlar. Sonra böyle bir taş. Ondan sonra böyle bir deniz salyangozu mu dersiniz, böyle bir şey buldum. Sonra bay bay. Taş toplamayı çok seviyorum. Bakın bunu Sakarya'dan toplamıştım. Sakarya'daki denizde. Bunu da büyük şehirde toplamıştım. Ben taş toplamayı çok seviyorum. Siz de böyle misiniz? Görüşürüz. Her taşları bakın böyle koyuyorum. Karton şeyleri. Bunları da böyle koyacağım. Görüşürüz.